Evet arkadaşlar, bugün tüm Türkiye'nin hatta dünyanın merak ettiği R S üçümüzün incelemesini yapacağız. Bodykit hakkında bilgiler ve iç mekandaki dönüşümler hakkında tüm detayları sizinle paylaşacağım. Aracımızı bir garajımızdan çıkaralım bakalım. Yani benim bütün enerjimi bitirdin, şimdi başlat diyorsun ya. Evet arkadaşlar, bugün bizi Instagram'dan ve YouTube'dan da takip edenler bilir. Arabanın, e, kısım kısım videoları olduğu için hani bu body kit'i nasıl yaptınız, nereden yaptınız, nasıl bu hale geldi gibi birçok soru aldığımız için geri dönüş videomuzu da yine bizim ilk sahibi olduğumuz Audi A üçümüz için yapalım dedik. Fazla soru soruyorsunuz. Ön tamponu na-, nereden aldın, nasıl yaptın, arka tamponu nasıl yaptın, marşpiyerleri nereden aldın, R S üç spoiler'ı nereden aldın gibi birçok soru geliyor bana D M'den. Ee, o yüzden ben bunların hepsini bir araya toplayıp size komple aracın dışıyla ilgili ve iç mekanıyla ilgili bu R S üç dönüşümü size bugün anlatacağım. Bu aracı biz iki bin on ikide sıfır şekilde aldık ve o zaman bu R S üç dönüşümü, e, nasıl yapabiliriz, ne yapabiliriz gibi birçok parça araştırmaya başladık. Zaten bu R S üç olarak ikinci tamponu. Bundan önce de bir tane, e, Tayvan malı olan çakma bir R S üçe benzemeyen aslında ama bizim mecbur kaldığımız bu tamponun henüz üretilmediği bir tampon vardı üzerinde. Şu anda da mevcutta zaten piyasada yine bulunan ve çok kullanan arkadaşlar var. E, o zaman imkanlar <laughs> nedeniyle biz de onu kullanıyorduk ama şu anda bu tampon güncel olarak bulunduğu için bu tamponu aldık. Ön tamponumuz İngiltere malı olan bir, e, body kit firmasının yapmış olduğu, e, R S üç ama R S üç kasa kodu değil, bir altı T D I, bir dört T S I veya iki bin T D I tarzında, e, R S üç çamurlukları olmayan araçlara birebir uyumlu olması için bu tamponu üretti. Bu tampon orijinal R S üçten ne farkı var? R S, orijinal R S üçte baktığınız zaman şu ön taraftaki lip tamponla birebir düz bir şekilde gelmekte ve daha küçük durmakta. Bu tampon biraz da R S beşlerin aslında lipine benzetilmiş ve daha uzun bir lip şeklinde ortaya çıkmış. Ben bu daha tatlı durduğu için bunu tercih ettim aslında. Orijinal R S üçe geçmeme sebebimiz de, e, çamurlukların değişmesi gerektiğinden kaynaklı, yani çamurluk şişik R S üçte biraz daha fazla. O sebepten biz sıfır aracı kesmeye, biçmeye ya da kaporta aksamına dokunmaya kıyamamıştık o zamanlar. O yüzden bu tamponu tercih ettik ve bu tampon bu şekilde de gelmiyor İngiltere'den aldığınız zaman. Görmüş olduğunuz şu anki sis peteklerinin ortasında radarlı şerit takibi olan veya sis farlarını kullanabileceğiniz, uygulayabileceğiniz bir sis petekleriyle geliyor. Ben videonun sağında veya solunda bu ilk orijinal takıldığındaki halini size fotoğraflı şekilde sağ ve sağa veya sola koyacağım. Biz bu görmüş olduğunuz R S üç sis peteklerini servisten orijinal birebir Almanya'dan getirttik. Ben bu tamponu aldıktan sonra İngiltere'deki işte tamponun üreticisiyle iletişime geçtim ve Bodykit, orijinal R S üç Bodykit kullanan bir arkadaşımla yan yana geldiğimde dedim ki bu R S üç orijinal sis petekleri benim aslında tamponuma da uyabilir. Çünkü ölçüleri gözüme çok, e, birebir gibi geliyordu ve birkaç ölçüm yaptıktan sonra aslında orijinal R S üç sis peteklerinin de olabileceğini düşündüm.
Tedarik ve
Firmayla iletişime geçtim ve onlara da aynı soruyu ilettim. Dedim bu orijinaldeki R S üç sis peteklerini bu tamponu alıp taktığımda birebir uyuyor mu diye. Onlar da uyduğunu, fakat kendileri üretim yaptığı araç kasa kodlarında bu şerit takiplerin olduğundan dolayı orijinal R S üç ile birebir yapmadıklarını ama R S üç orijinal sis peteklerini aldığımız zaman bunların birebir uyabileceğini söyledi. Ve ben de, e, Türkiye'de zaten sekiz P kasa kodlu R S üç üç tane var diye biliyorum. Bir tanesinin şase numarasıyla orijinal gidip Doğuş'tan bunu istettim ve orijinal şekilde sis peteklerini servisten alıp Almanya'dan getirtip aracıma montaj ettirdim.
e, mon
Ee, ön tamponumuz bu şekilde orijinal A üçlerin, sekiz P kasa kodlu A üçlerin hepsine birebir şekilde uymakta. Arkadaşlar videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sürekli olarak izleyip izleyip kaçıyorsunuz bak. Yakalayacağım sizleri ona göre. Videoyu şu an durdurup kanala abone olun. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, tamponumuzdan sonra bir de, e, R S üç panjurumuz olması gerekiyor tabii ki R S üç dönüşümde. E, R S üç dönüşümü yaptıktan sonra aracın logosu krom şekilde kaldığı için benim çok hoşuma gitmiyordu ve spor bir görünüm sağlamıyordu. Ondan dolayı ben aracın logosunu da kromdan siyah çevirdim ve gördüğünüz şekilde aracın sağ tarafında normalde R S üç logosu olması gerekiyor. Ben onu kendim söktüm çünkü araç, araç motor olarak, mekanik olarak R S üç olmadığı için hani görüntü olarak onun orada durması aslında benim çok da hoşuma giden bir durum değildi.
e, e,
O yüzden söküp böyle daha sade ve spor bir görünüm elde ettim. Ön tamponumuz bittikten sonra Evet arkadaşlar, marşpiyelimize geçmeden önce de aracın yüksekliğinin rahatsız edici boyutta olduğunun ben de farkındayım.
E,
Ona da değinmeden geçmeyeyim. Hani bu kadar şey yapmışsın, araç neden bu kadar havada diye yorumlar geleceğini tahmin edebiliyorum. E, şu anda aracın üzerinde orijinal yayları bulunmakta. Aracın zaten bizi sıkı takip eden kişiler bilir, aracın üzerinde Aquair marka havalı süspansiyon bulunmaktaydı. Bunu da zaten Türkiye'de İstanbul Maslak Atatürk Otosanayi'de bulunan AirMats firması getiriyor Türkiye'ye. Tedarikçisi o ve uygulamasını da o yapıyor. Diğer Air sistemi yapan kişilerin aslında yapabileceği bir sistem değil. Çok kapsamlı bir sistem olduğu için araştıran veya markayı bilenler bilir.
e,
O yüzden ben de aynı ürüne bu dolar kurlarından kaynaklı aynı ürüne farklı ücret ödemek istemediğimden dolayı şu anda tahmini otuz beş bin lira, K D V dahil otuz beş bin lira, kırk bin lira gibi rakamlara gelmekte Türkiye'ye. O yüzden aynı ürüne farklı projelerde kullanacağım için aynı ürüne aynı parayı vermek istemiyorum. O yüzden araç da satılıkta olduğu için şu anda üzerinden Aquair sistemini sökmüş ve orijinal yayına geçmiş bulunmaktayız. Buradan R S üç marşpiyelimize geçelim. Arkadaşlar videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sürekli olarak izleyip izleyip kaçıyorsunuz bak. Yakalayacağım sizleri ona göre. Videoyu şu an durdurup kanala abone olun. Görüşürüz. Gördüğünüz gibi R S üç marşpiyelimiz zaten orijinaliyle birebir şekilde olmakta. Sadece ön tarafta bir ufak değişiklik yaptık biz. Kapı ve çamurluğun birleşimi kısmında bir kanal tarzında göze batan, göze hoş gelmeyen bence bir kısım vardı.
e,
Orayı da düz şekilde geçerek orijinaliyle birebir şekilde yapmış olduğumuz marşpiyelimiz de bu şekilde.
e,
Evet arkadaşlar, aracımızın arka kısmına geldik. Ee, arka kısmında da R S üç orijinal spoilerimiz ve aslında Türkiye'de tek diye biz söylüyoruz ama bu dünyada da bir eşi benzerini bu kasa sekiz P kasa kodlu A üçte biz daha önce bu uygulamayı görmedik.
e, e,
Yakıştıranlar var, yakıştırmayanlar var. Biliyorsunuz zevkler tartışılmaz, renkler tartışılmaz.
e, zevk e,
O yüzden biz böyle bir tampon seçmeye karar verdik.
e,
Tamponu anlatmadan önce R S üç spoilerımızdan bahsedeyim. R S üç spoilerımız orijinal şekilde Almanya'dan getirtildi. Hatta burada, e, Türkiye'de zamanında bu bodykit işi yapan firmalar, hatta ben benim sayemde kalıbını alıp şu anda mevcutta satılan R S üç spoilerların çoğu, e, benim imkanlarım dahilinde aslında piyasaya girmiş durumda.
e,
Çünkü ben aradığımda iki bin on üçlü senelerde R S üç spoiler'a dair bu Marşpiyel de aynı şekilde az önce bahsetmedim. R S üç Marşpiyel'in de aynı şekilde orijinalini getirtip buradaki bodykit işiyle uğraşan o zamandaki kişilere bunun kalıbını vermişliğim de var hatta. Şu anda piyasada bulunan Marşpiyel ve R S üç spoilerlar benim aslında biraz da vesilemle Türkiye piyasasına girmiş durumda.
e, e,
Bu Spoiler'e zamanında çok <laughs> yüksek dolarlar verdim aslında. Şu an duruyor olsa neredeyse bir tampon alacak seviyede, o zamanlar olmadığı için mecburduk. Gerçi dolar kurları bu kadar yüksek değildi o zaman. R S üç spoilerımız da bu şekilde orijinaliyle birebirdir.
E,
Hatta bana D M'den yazarsanız ben size nereden alabileceğinizi de söyleyip yönlendirebilirim bu bütün parçalarla alakalı.
e,
Fakat geldik arka tamponumuza. Arka tamponumuzda şöyle bir durum var. R S üç orijinal arka tamponu bilen kişiler çok sade ve sol taraftan sadece çift çıkış şeklinde aslında S ile arasında çok bir fark olmayan, hatta neredeyse orijinaliyle çok bir fark olmayan, hani değişmeye kayda değer bir fark olmadığından dolayı biz sekiz V kasa kodlu R S üç sedanlarda özellikle daha sık kullanılan bu tamponu sekiz P kasa kodlu aracımıza uyarladık.
e, e, e,
Nasıl uyarladık?
e,
Zaten videonun şu anda sağ köşelerinde veya sol köşelerinde herhangi bir yerde ben size bu dönüşümün Instagram postlarını ya da fotoğraflarını paylaşacağım.
Arkadaşlar videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sürekli olarak izleyip izleyip kaçıyorsunuz bak. Yakalayacağım sizleri ona göre. Videoyu şu an durdurup kanala abone olun. Görüşürüz.
Şimdi size bu tamponun aslında nasıl ortaya çıktığını ve detaylarını anlatayım. Şu şekilde R S üç sekiz V tamponu alt kısımdan, o yukarıdan da A üçün orijinal tamponunu aslında bir araya getirerek bir tampon ortaya çıkarmış oluyoruz. Bu tamponu aslında seçme sebebim, ba-, az önce de bahsettiğim gibi orijinal R S üç çok sade olduğu için, benim gözüme hoş gelmediği için, e, onu tercih etmedik ve ayrıyetten ön tamponun marşpiyelin ve şu kısmın ön tarafla takım olması ve ön taraftan birbirini tamamlaması, ön tarafta baktığınız zaman aslında düz bir kanal şeklinde birleşiyor olmasından dolayı seçtim ve biraz da aslında bu yüksek egzoz çapları aslında hoşuma gittiği için tercih ettim.
E,
Şu görmüş olduğunuz zırhtan ve park sensörlerini de içine alacak şekilde bu kısımdan sadece far birleşimi ve çamurluk birleşimini A üçün orijinal tamponunu bırakıp aynı şekilde usta ellerle, e, ben bunu Samsun'da yaptırdım. Samsun'daki ustama da buradan çok teşekkür ediyorum. Aslında İstanbul piyasasında bunu, aracın tüm işlemleri İstanbul piyasasında olmasına rağmen bu arka tamponu Samsun piyasasında çıkarmış olduk. Siz de lütfen bu konuda hassas olun. Plastik kaynağını ve bu işi başaramayacak kişilerle çalışmayın. Çünkü iki tamponu tek bir tampona çevirerek aslında bir tamponu siz çöpe atmış oluyorsunuz. Bu sebepten dolayı da bahsettiğim şekilde ön tarafı orijinal bırakacak şekilde, alt kısmı da park sensörlerini ve bu üst kısımda bulunan çizgiyi bırakacak şekilde üstünü orijinal, alt kısmını sekiz ve kasa kodlu R S üçün tamponunu alıp plastik kaynağıyla birleştirdikten sonra aslında bu görüntüyü, bu tamponu elde etmiş oluyorsunuz. Maliyetleri konusunda şu anda videoda bilgi vermek istemiyorum bu yapılan işlemlerle alakalı. Bana Instagram D M'den ulaşırsanız ben size nasıl yapacağınızı, detaylarını, daha detaylı şekilde ücretlerini, ne olduğunu ve aslında nerelerden almanız gerektiğini size yardımcı olabilirim. Son şekilde de, e, bu R S üç sekiz V kasa kodlu
Tamponumuzu kullanma sebeplerimizden de aslında tamponun altında görmüş olduğunuz siyah piyano bilek çıtayla alakalı bir durum. Bu Maşpiyel altı ve ön liple birbirini tamamladığı zaman zaten az önce de bahsettiğim gibi air sistemiyle araç aslında yere oturduğu zaman sıfır bir görüntü sağlamış oluyor. Ben şu anda R S üç Maşpiyel'imizde herhangi bir tam Maşpiyel altı lip kullanmadım ve ön tamponda da kullanmadım. Çünkü istediğim seviyede, kalitede ürünü hala bulabilmiş değilim Türkiye şartlarında. O yüzden yurt dışında hala takip etmekteyim. Araç satılmazsa eğer bu işlemleri de yapacağız.
Arkadaşlar videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sürekli olarak izleyip izleyip kaçıyorsunuz bak. Yakalayacağım sizleri ona göre. Videoyu şu an durdurup kanala abone olun. Görüşürüz.
Genel olarak aracın dışıyla ilgili bilgileri toparladıktan sonra öyle bir duruma da değinelim. Bu bahsettiğimiz tampondaki egzoz çapları aslında çok büyük olduğundan dolayı iç kısımdan bağlaması çok kolay olmuyor. Bizim de zaten egzoz videomuzu da izlediyseniz araçta komple İstanbul Maslak Emil Usta'nın ellerinden çıkma komple downpipe, komple düz boru ve Varex şeklinde bir uygulamamız var. Buradan Emil Usta'ya da selam olsun. Kendisi zaten anlatılacak değil. E, bilenler bildiği için müthiş bir işçilik çıkardı bize. Aracın zaten sesinin spor tok bir ses çıkması, yani bir altı T D I aracımız zaten biliyor, izleyenler bilir. Spor görünümü ve spor sesi ikisini bir araya getirmesinde bize çok yardımcı oldu ve egzozu yaptırdıktan sonra biliyorsunuz aracı downpipe'tan kaynaklı yazılımsız şekilde kullanamıyorsunuz. Buradan tekrardan Maslak Power Shop Bayçu'ya selam olsun. Kendisi bize yazılım işleminde çok yardımcı oldu ve şu anda neredeyse yedi senedir, altı yedi senedir aracı yazılımlı bir şekilde yüz kırk bin küsür kilometrede, şu an yüz kırk iki yüz kırk üç binde sanırım, tam hatırlamıyorum. Aracın yüz bin kilometre üzeri şekilde yazılımlı şekilde sorunsuz pozisyonda kullanmamıza yardımcı oldu. Dış bilgilerini bitirdikten sonra aracın bir de gelin içine geçelim. İçeride ne tür değişiklikler yaptık onlara bakalım. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ee, bir önceki kısımda biliyorsunuz farklı kıyafetler ve farklı bir günden sesleniyordum size. Bugün bir sonraki gündeyiz çünkü hava karardığı için iç mekanı tam detaylı çekemedim ve yapmış olduğum çekimi beğenmedim. O yüzden daha detaylı ve daha güzel bir bölüm olması için sizinle bir sonraki gün tekrardan buluştum. Şimdi iç mekanımızdan başlayacak olursak aracımızı bir kontağını açalım. Burada zaten kadran selamlama videomuzu da kanaldan izleyebilirsiniz. İç mekanda ilk direksiyonumuzdan başlamak istiyorum. Çünkü en çok dikkat çeken ve en çok sorulan sorulardan birisi bu. Çünkü standart T T ile aynı direksiyona sahip değil. Genelde T T direksiyonlarına benzetiliyor bu direksiyon ve hani T T'den mi aldın, T T'den mi çıkma gibi sorular alıyorum. Fakat bu görmüş olduğunuz direksiyon Audi R sekizden çıkma. Ben bunu Almanya'dan getirttim. Hatta karbon
Paket bir Audi R sekizden çıkma F bir kulakçıklarını gör-, gördüğünüz üzere, e, orijinal karbon şekilde geldi bana. T T'den farkı nedir? E, T T'den farkı görmüş olduğunuz yan destekler, yan, e, elinizin oturduğu, direksiyona oturduğu kısımlar elinizi daha iyi kavramakta ve daha etli bir direksiyon hissiyatı sunmakta size. Şöyle söyleyeyim, T T'den bir kat daha fazla kaplama olduğu söyleniyor. E, aldığım bilgilere göre böyle ve normalde R sekiz airbag kapağı şu görmüş olduğunuz çerçeve krom şekilde gelmiyor. Ben bunu da değiştirerek aracımla biraz daha krom parçalar olduğu için bütünlük sağlasın diye kroma çevirmiştim. Fakat daha sonra bu görmüş olduğunuz kırmızı detaylardan dolayı kırmızıya kaplattım. E, detay çekerken de göreceksiniz zaten. Normalde burada yazan logoyu R S olarak okunu-, okuyorlar. Fakat burada bildiğiniz orijinal R sekiz yazmakta. Direksiyondan sonra
Arkadaşlar videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sürekli olarak izleyip izleyip kaçıyorsunuz bak. Yakalayacağım sizleri ona göre. Videoyu şu an durdurup kanala abone olun. Görüşürüz.
bu görmüş olduğunuz kırmızı aslında detayların sebeplerinden birisi de bu görmüş olduğunuz sekiz V kasa kodlu S üç Misano Red rengi olan klima menfezleri. Bu kasaya uygun bir, e, klima menfezi değil bunlar. Bunları da işlem yaparak biz aslında bu kasaya uydurduk. Dışarıda da anlattığım gibi, e, arka tamponun da uyarlaması gibi bu da bir üst kasadan aslında bizim aracımıza uyarlama. Bu şekilde normalde gelmiyor. Bu görmüş olduğunuz sadece, e, içerisindeki kırmızılarla, Misano Red'lerle geliyor. Ben bunları yine dışarıdan parça temin ederek bu kırmızıları kendim değiştirdim. Bu normalde piyano black siyah geliyor araç üzerinde. Fakat kırmızı detaylı daha güzel olduğunu düşündüğüm için bunları aldım ve bu görmüş olduğunuz krom ikinci yuvarlak çerçeveler de normalde üzerinde yok. Bunu da dışarıdan temin ederek, e, klima menfezlerine takabiliyorsunuz. Bu ürünün nasıl takıldığı hakkında aslında bana D M'den yazarsanız ben size bunun nasıl bir işlem gerektirdiğini, aslında çok da zor bir işlem değil, cesaret edebilen olmadığı için kullanılmıyor. Klima menfezlerimiz de bu şekilde. Klima menfezlerinden sonra da aslında benim aracımda fabrika çıkışı tek eksik olan hız sabitleme yoktu. Bunu da dışarıdan sinyal kolunun değiştirerek, sinyal koluna çünkü bağlı bir şekilde gelmekte hız sabitleme kolu da. Onu da dışarıdan temin ederek aslında değişimini, montajını sağlayabiliyorsunuz. Aracınızın altyapısında zaten beyinlerinde bu sistem mevcut. Sadece getirirken bu aksesuar vergilerinden kaynaklı aracı çok doldurmuyorlardı o, o dönemler. Gerçi şu anda aslında hiç doldurmuyorlar. Dediğim gibi bunu da dışarıdan temin ederek aracınıza uygulayabilirsiniz.
Bunlardan sonra da biraz gösterge panellerine geçelim. Normalde sekiz P Audi A üçlerde görmüş olduğunuz kadran selamlamayı yapabilen kişi sayısı çok az. Hatta yani Türkiye'de ben bir kişi yapıyor diye biliyorum. Onu da sizinle zaten video açıklama kısmında paylaşacağım. Buradan Ankara'da bulunan Audi Design Özer Özbey'e çok teşekkür ediyorum. Bize zaten bu görmüş olduğunuz çoğu parçaları kendisi temin etti. Dediğim gibi kanalımızda zaten kadran selamlama videosu da mevcut. Onu da kanalımızdan izleyebilirsiniz. Onun dışında panel haricinde arkadaşlar multimedya kısmına geçecek olursak biliyorsunuz Audi'yi düz standart olarak Audi Concert multimedya sistemini göndermekte. Ekranda bir şekilde gelmiyor. Bu görmüş olduğunuz multimedya sistemi R N S H D Plus olarak geçmekte. H D Plus'ın bize ne tür faydaları var? En başta görüntü olarak zaten piyano black bir çerçeveyle gelmekte. Düz R N S aldığınız zaman bu görmüş olduğunuz göğsün renginde geliyor. Bu da farklı bir detay katmakta. Ayrıyetten H D olması bize T V oynatmayı, ondan sonra ip oynatmayı ve navigasyon kullanmayı, aynı şekilde, e, görmüş olduğunuz H D kartlarla birlikte zaten kliplerinizi oynatabilir. Gördüğünüz D V D kısmından da navigasyonunu kullanabilirsiniz. Ve buna ek olarak da ön park sensörünü dahil ettiğiniz zaman size burada üç boyutlu şekilde aracınızın park sensörlerini, park pilotunu göstermeye yardımcı oluyor. Bu sistemden sonra da, e, yapmış olduğumuz değişikliklerden bir tanesi de aslında bu k-, e, klima kontrol ünitesidir. Klima kontrol ünitesinde ne tür değişiklikler var orijinal A üçlerden? Biz S altı koltuk dönüşümü yaptığımız için aracımıza koltuk ısıtmalar da geldi. Normalde bu araçta fabrika çıkışı koltuk ısıtma yok. Ama koltuk ısıtmalı A üçler olduğu için bu görmüş olduğunuz klima kontrol paneli mevcut. Biz de bu kon-, klima kontrol paneline geçerek koltuk ısıtmalarımızı aktif bir hale getirmiş olduk.
Arkadaşlar videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sürekli olarak izleyip izleyip kaçıyorsunuz bak. Yakalayacağım sizleri ona göre. Videoyu şu an durdurup kanala abone olun. Görüşürüz.
Ondan sonra R sekiz direksiyonumuzla birlikte takım ve görüntüyü, görüntüyü bütün bir şekilde sağlamamız için R S vites topuzuna geçiş yaptık. R S vites topuzu da gördüğünüz gibi R sekiz direksiyonumuzun delikli kısmıyla aynı şekilde. Yapmış olduğumuz değişiklikler bu şekilde ve bir de görmüş olduğunuz benim şu anda oturmuş olduğum koltukta S altı koltuk mevcut. Bu koltuğu seçme amacımız nedir? Aslında biliyorsunuz orijinal R S üç koltuklarda elektrik ve ısıtma gibi sistemler yok. Ağırlıktan tasarruf edebilmek için ve biz konfor amaçlı düşündüğümüz için
Koltuğumuzda S altı koltuklarımızda şu anda aktif bir şekilde elektriği ve koltuk ısıtması da çalışır durumda. Gördüğünüz gibi araç üzerinde değişmeyen tek şey aslında kadranımız. O da araç dizel olduğundan dolayı çok tercih etmedik. Size iç mekanda anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi Instagram'dan takip ederek günlük postlarımıza da ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.